Bu dersimizde dik üçgenlerde A Y T soru bankasından bir test çözümü yapacağız. Karekök kitabından devam ediyoruz. Şimdi dik üçgenlerde bundan önceki derslerimizde zaten T Y T ile ilgili T Y T tarzında birçok soru çözdüm. Şimdi de A Y T kitabından, Karekök A Y T kitabından bir test çözümü yapalım. Evet, A B C dik üçgen iki kök on üç verilmiş. A C eksi A B'nin iki santim olduğu söyleniyor. Buna göre A B istemiş. Burada evet, şuraya ben eğer küçük bir A dersem diğer tarafa attığım zaman A C A artı iki olur. O zaman A B'ye ben A dedim. A C ise bunu sağ tarafa atarsam A artı iki olur. Burada Pisagor uygulayarak cevaba ilerleyeceğim. A'nın karesi artı A artı ikinin karesi A kare artı dört A artı dört eşittir. iki kök on üçün karesi dört çarpı on üçten elli iki olur. elli ikiyi sola atarsam burası iki A kare artı dört A eksi kırk sekiz eşittir sıfır olur. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman A kare artı iki tane A eksi yirmi dört eşittir sıfırdan. Burası A'ya A, burası ise altıya dört. Bu artı bu eksi oldu. Buradan A'nın bir değeri eksi altı, diğer değeri dört olur. Eksi altıyı uzunlukta alamam. O zaman burası dört olarak bulunmuş oldu. A B C üçgeninde A D diktir B C'ye on, sekiz ve üç kök beş verilmiş. Buna göre x'i soruyor. Burası sekiz, burası on ise hemen dik üçgen olduğu için altı, sekiz, on özel üçgeninden buraya altı yazdım. Burada bir Pisagor uygulayacağım. X'in karesi artı altının karesi eşittir üç kök beşin karesi kırk beş. Diğer tarafa atarsam x kare eşittir dokuzdan x buradan üç olarak bulunmuş olur. beş, on iki ise A D on üç. Burası dokuz, burası on iki, üçün üç katı, üçün dört katı, üçün beş katından on beş. A C dediğimiz ise burası on altı, burası on iki, dördün üç katı, dördün dört katı, dördün beş katı yirmi oldu. Bizden A D, A E ve A C'nin toplamını istemiş. otuz beş, kırk beş, kırk sekiz olarak bulmuş olur. A B C dik üçgeninde A D D C'ye eşit on verilmiş, sekiz verilmiş. Buna göre x'i soruyor. sekiz ise on ise burası altı, sekiz, on özel üçgeninden bura altı, burası altı. Bura on iki, burası sekiz. sekizin karesi altmış dört artı on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir x kareden. Yani şu büyük üçgende Pisagor teoremi uyguladım. Buradan iki yüz sekiz eşittir x kare, karekök dışarısına nasıl çıkar? Bu tür durumlarda hiç dışarıya nasıl çıkar diye düşünmeyin. Bu içeriye dokuz olarak gider. dokuz kere üç yirmi yedi. Bakın bu olmaz zaten. otuz altı çarpı beş olmaz. Burası olmaz. onu attığımız zaman olmaz. on altı çarpı on üç, altı üç on sekiz, yüz doksan, on sekiz daha iki yüz sekiz olur. İşte cevabı bulmuş olduk.
Verilenlere göre x'i sormuş bizden. on iki var, on beş var, on kök üç, on ve x. A'dan D'ye hemen buradan bir uzunluk çekiyorum. Çünkü on var, on kök üç var. Aslında neydi? otuzun karşısı, altmışın karşısı, otuzun karşısının kök üç katıydı. O yüzden burasına hemen ben şöyle otuz, burasına hemen altmış diyeceğim. otuz, altmış, doksan özel üçgen olduğunu gösterir. Burası ise on iki, on beş ise üçün dört katı, üçün beş katı, üçün üç katı, burası dokuz. D E uzunluğu. Bizden istediği x, öncelikle otuzun karşısı on ise doksanın karşısı yirmi. O halde bu tarayacağım üçgende, dik üçgende on iki dördün üç katı, dördün beş katı, dördün dört katı, yani on altı olması gerekir. O halde buraya kaldı yedi. A B C dik üçgeninde verilenler x altı, yine B H'a ben M dersem eğer, B H M ise H C bunu diğer tarafa atarsam M artı beş. Buradan artık işlem yapacağım. Dikten dik indiği zaman Öklit uygulayabilirim. Yani altının karesi otuz altı eşittir. Bu kolların çarpımı M çarpı M artı beş. Ne verirsem otuz altı yapar. üç versem, dört versem dokuz çarpı dört otuz altı. O zaman M dört oldu. M'yi hemen buldum. Bura dört, bura altı ise şurada Pisagor uygulayacağım. dördün karesi on altı. altının karesi otuz altı. X kareden elli iki, yani kök elli iki. Buradan da e, iki kök on üç olarak bulunur. A B C üçgeninde verilenler bunlar. Dikten dikinmiş. altı iki kök üç, altı iki kök üç ve x verilmiş. Bizden x'i istiyor. Şu şekilde çözeceğiz. Öncelikle h kare eşittir p çarpı k'dan altı çarpı iki on iki. O zaman kök on iki dediğimiz iki kök üç oldu. Burasının tamamı üç kök üç oldu. Bizden istediği zaten burası olduğu için Pisagor uygulayacağım. üç kök üçün karesi artı altının karesi otuz altı eşittir x kare. Burası dokuz çarpı üçten yirmi yedi, elli yedi, altmış üç oldu. altmış üç eşittir eğer x kare ise altmış üç dediğimiz dokuz çarpı yedi, yani üç kök yedi oldu. Bakın muhteşem üçlüyü zaten çağrıştırıyor bize. Hemen A'dan D'ye bir uzunluk attım buradan. Ee, burası muhteşem üçlü olduğu için bu üç eşitlik olduğu anda burası kesinlikle doksan dereceydi. O halde dikten dik indiği zaman da Öklit uygulayacağım buradan. Yani h kare eşittir p çarpı k'dan on altı. Burası dört oldu. dört ise sekiz ise dördün kök beş katıydı dik üçgende. Yani dört kök beş oldu. kırk beşi gördüm, hemen tabana dik attım. İkizkenar dik üçgen oluşturdum.
A ise A ise A'nın kök iki katıydı. O zaman burayı kök iki ile çarpıp ikiye böleceğim aslında. O zaman altı kök iki oldu burası. Burası da altı kök iki olur. Burası da dört kök iki kalır buraya da. O halde bu tarayacağım yerde, tarayacağım dik üçgende Pisagor uygulayacağım yine. Hemen altı kök ikinin karesi otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki, on altı çarpı ikiden otuz iki, yüz dört, kök yüz dört. Şöyle kök yüz dört olarak yazalım hemen x'i. Burası x kareydi. Evet, yine buradan hiç çıkartmadan seçeneklerden hemen hızlıca bulma yöntemi. İçeriye attığım zaman dört çarpı yirmi altı, dört çarpı yirmi altı zaten yüz dört olarak bulunmuş olur. kırk beşi gördüm. Tabana hemen buradan dik indireceğim. Şöyle. Yani kırk beş, kırk beş ikizkenar dik üçgen oluşturdum burada. Burası kırk beşe buraya kaldı otuz. Burası altmış. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört. altmışın karşısı dört kök üç. Burası da dört kök üç. Buradaki ikizkenar dik üçgeninde şurasını h diyelim. Dik kollar dört kök üç. O zaman burası kök iki katı olacak. Yani dört kök altı olarak bulunur. Evet, bu soruda ise beş verilmiş, kök üç verilmiş, altmış verilmiş, doksan verilmiş. Ben burayı uzattığım zaman otuz, altmış, doksan özel üçgenini yakalamış olurum. Aynı zamanda burada da aynısını yakalarım. Burası otuz, burası altmış. otuzun karşısı kök üç ise doksanın karşısı iki kök üç, altmışın karşısı üç olur. Kök üç katı olduğu için. Burası sekiz oldu. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç olacak. O zaman buraya kaldı iki kök üç. Bizden D F'nin yani iki kök üçün B F oranı istenmiş. B F yani dört. Sadeleştirdim. Burası iki oldu. Yani kök üç bölü iki aradığımız cevap oldu. Bura kırk beş ise doksan ise burası kırk beş oldu. K ise K ise K'nın kök iki katıydı. O zaman burası dört. dört olmalı. Burası altmış, burası otuz. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı tamamı dört kök üç olacak. Ben x'i aradığım için dört kök üçten dördü çıkartırım. Burayı da dört parantezine alırsak kök üç eksi bir olarak bulunur. Evet, Karekök A Y T kitabındaki ilk testi çözmüş olduk. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.